İlk kim buldu?
Ne yapıyorsun? Ne konuştuk biz?
Konuşmadım ki, gösterdin.
Sayın savcım, ben buldum. Yani arkeoloji olarak. Hatta prosedürleri işleme sokmak üzere müzeye de haber vermiştim. Yani
Aramışlar sayın savcım. Prosedürü öğrenmek için. Ondan sonra da adını da söylemiş zaten.
Ben dedim zaten. Müzeye vermezsek gelmem dedim.
He, sen ekibin hocasısın yani.
Yok, daha olmadım.
E müezzinim dedin ya be adam.
Yani müezzinim ama daha imam hoca olmadım yani. Bu sene inşallah sınav açılırsa ondan sonra imam olacağız inşallah.
Ya ben onu mu diyorum? Cin kovma, büyü çözme yok mu bu işler sende?
Büyü haram. Sayın savcım, ne işim olur haramla? Allah korusun.
Sahipsiz miydi bu gömü? Belki mezara büyü yaptılar. Seni niye aldılar o zaman?
Hepsi benim kardeşim gibi yani. Gel dediler, ben de gittim.
Sus Vahit, yakma bizi.
Bu lahidin bulunduğu yer neydi adı?
Sarıkoyak.
Sarıkoyak denen yer sizinmiş. Siz yapmadıysanız kim götürüp sakladı buraya?
Bilmiyorum sayın savcım. Dedem öldüğünden beri orası boş. Yani ihtiyacı olan kullanıyor.
Sayın savcım, Ademgil'in bahçesinin üst tarafında eski bir yol burası. Yani köylüler, kasabalılar gelip geçer. Herkes koyabilir yani.
Burada İlyas Dibekçi diye birinin adı geçiyor. Seninle mi husumeti var?
Evvelden beri anlaşamayız sayın savcım. Böyle bir şeytanlığı ancak o yapmıştır.
İlyas Dibekçi'yi çağırdık. Bugün gelecek, o da ifadesini verecek.
Anladım. Şimdilik serbestsiniz. Gidebilirsiniz ama soruşturma devam edecek. Dikkat edin kendinize. Hala şüpheli durumdasınız.
Sağ olun sayın savcım.
Allah razı olsun. İki cihanda yüzünüz ak olsun. Allah tuttuğunuzu altın etsin.
Dur, coşma.
Sahip savcım.
Yürü oğlum, coşma hadi ya.
Saygılar.
Ne anlatıyorsun ya? Aman.
Sağ olun sayın savcım. Sağ olun komutanım.
Sen ben çıkana kadar burada bekle. Kafeste kalınca aklın başına gelmiştir. Bunu bir uyarı olarak düşün.
Delikanlı gibi çarpışacağına arkadan iş çevirmek sana yakışırdı. Senin meselen benimle, kardeşlerimle değil.
Sen ne diye iftira atıyorsun lan bize dalaverici?
Kalle Şerif.
İftiracı.
Esma ile aramda durma dedim. Sen şimdi Fidan bacıya ne diyeceksin onu düşün.
Sökerim lan o diline gırtlağından seni. O şunu bir de ağzına alma sakın.
Dur.
Başına bela olur yarım Adem. Esma ile arama girmeye devam ettikçe. Dediğim gibi bunu bir uyarı olarak düşün. Şimdi çıkarsın ama yarın yine girersin. İşte o zaman çıkamazsın Adem.
Uzak dur lan Fidan'dan da Esma'dan da. Uğraşacaksan benimle uğraş. Delikanlı ol biraz.
Adem, Adem bana bak, bana bak. Karakolun önündeyiz, gidelim şuradan hadi.
Oğlum sen niye uyuyorsun bu mundar herife ya? Dur.
Sen Esma ile arama girdikçe sana rahat yüzü yok Adem. Hem niye mızmızlanıyorsun ki? Daha yeni başladık.
Sen bana bela olsan kaç yazar?
Sana beddua etsem şeytan sevinir. Rahmet etsem sen anlamazsın. Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Adem sen ne bakıyorsun buna? Daha yeni kurtulduk zaten. Hem duymadın mı savcıyı? Soruşturma devam ediyor dedi.
Fidan'ın adını ağzına alınca ne yapsaydım Kadir? He?
La baksana nasıl kendi söyledi ya ihbar ettiğini. Ha?
Söylemesine gerek mi vardı Tarık? He? Kasabada bundan daha kalleş bir herif var mı acaba?
Şişt, Vahit, akşam anam yemek yapmıştır ya. Gelsene bize. Ha?
Ya oğlum Hatice teyzenin azarından kurtulmak için diyor.
<laughs> Ya oğlum olur mu öyle şey ya? Ne yapacaksın oğlum tek başına evde? Gel işte.
Ya vay bize gel diyeceğim de evde beni ne bekliyor ben de bilmiyorum ki.
Geliyorsun değil mi? Değil mi?
İyi hadi hadi.